Dünya nüfusu tarihte daha önce olmadığı kadar hızlı artmaya başladı. Uzmanlar iki bin elli yılında dokuz milyarı bulacağını söylüyor. Bu kadar insanı beslemek için de çok güçlü bir ekosistemin olması lazım. Fakat bırakın ekosistemin güçlenmesini, günümüzde kaynaklar giderek azalıyor. Ekilebilir alanlar insanların istilası altında. Küresel ısınma ve iklim değişikliği bitki ve hayvan türleri üzerinde büyük tahribatlara yol açmış durumda. Aslında son elli altmış yıllık döneme kadar insanlık sık sık kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Fakat sanayi devriminden sonra gelişen teknolojilerle birlikte gıda üretim ve tedariği tarihin en başarılı dönemini yaşadı. Dünyanın geri kalmış belli bölgeleri bazı sıkıntılar çekse de hiç olmadığı kadar bolluk içinde bir dönem geçirdik. Fakat bu bolluk dönemi sarsılan dünya düzeniyle birlikte her an geride kalabilir ve insanlar yeni gıda kaynakları bulmak zorunda olabilir. İnsanlığın başlangıcından bugüne diyetimiz hep evrim içinde oldu. İnsanı diğer canlılardan üstün kılan da kompleks bir beslenme düzenine sahip olması. Hayatta kalmak için değişen tüm koşullara ayak uydurarak dünyadaki diğer canlılara göre bir fark yarattık. Tarih boyunca dünyayı paylaştığımız bütün canlıları diyetimizde kullandık. Ot yedik, hayvan yedik, kuş yedik, balık yedik, böcek de yedik. Bugün bizim yiyecek gözüyle baktığımız şeyler yakın dönemde bilinçaltımıza şekillenmiş, hatta kültürel olarak da etki altında kaldığımız şeylerdir. Yani şişe dizilmiş bir etin, mangaldaki balığın lezzet çağrışımı yapması bizim ona yüklediğimiz anlamdan kaynaklanmakta. Kültürel etkiden dolayı da Müslümanlıktan ateistliğe geçen kişilere öndeki günah engeli kalksa da domuz eti pek cazip gelmez. Böcek yemek fikrine iğrenerek bakıyorsunuz. Çoğu kişi de asla yapamayacağını söylüyordur. Dediğim gibi dünyada değişikliklere en hızlı uyum gösteren canlı insanoğlu. Eğer bir gün böcek yemek zorunda kalırsanız bunu alışkanlık haline getirmeniz çok uzun sürmeyecek. Dünyada tarım ve gıda üzerine en iyi üniversite olan Hollanda'nın Wageningen Üniversitesi profesörleri böceklerin besin değeri yönünden mükemmel olduklarını söylüyor. Böceklerin en öne çıkan besleyici özelliği protein bakımından çok zengin olmaları. Protein vücudun ve vücuttaki tüm hücrelerin düzgün çalışması için en önemli bileşendir. Sudan sonra vücudumuzda en çok bulunan maddedir. Vücudumuzdaki en önemli organlar protein olmadan asla çalışmazlar. Bugün protein için en önemli kaynağımız kırmızı et. yirmi yıl önce dünyada kişi başına ortalama yirmi kilogram et tüketiliyordu. Şu anda yaşadığımız dönemde elli kilogram, yirmi yıl sonra ise tahminlere göre seksen kilogram olacak.
Ama başta da dediğim gibi dünya nüfusu artıyor, kaynaklar da giderek tükeniyor. Eğer gıda kıtlığı yaşanırsa protein için ilk sarılacağımız şey böcekler olacak. Amerika'daki Montana Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre yüz gram dana kıymada yirmi yedi nokta dört gram protein bulunurken yüz gram tırtılda yirmi sekiz nokta iki gram protein bulundu. Ayrıca aynı miktarda dana kıymada üç buçuk miligram demir bulunurken çekirgede beş miligram, tırtılda ise otuz beş buçuk miligram demir bulunuyor. Sadece bu kadar değil. Amino asit, magnezyum, lif ve mineraller açısından da zenginler. Düşük yağ oranına sahipler. Ortalama bir porsiyonun sadece böcek olduğunu düşünürsek beş gramdan daha az yağ bulunacak bu yemekte. Bu miktar diyet salatasından bile daha az. Böcek yetiştirmek hayvan yetiştirmekten daha basit ve daha verimli. Hayvanlara göre daha az besi ve su harcıyorlar. Büyük ahırlara ihtiyaç duymazlar. Hızlı çoğalabiliyorlar. Kendi kendilerine yaşamlarını sürdürebiliyorlar ve üretim maliyetleri de çok daha düşük. Böcek yemek deyince iğrendiğinizi hissedebiliyorum. Ama sanırım çoğunuz midye yemiştir. Bugün dünyada iki milyar insan düzenli olarak böcek yiyor. Araştırmacılar yenilebilir böcek türünün bin dokuz yüz civarında olduğunu söylüyor. En çok tüketilenler uğur böceği, ateş böceği ve kara fatmanın da dahil olduğu kın kanatlılar, kelebek ve güveler, arılar, karıncalar, çekirgeler, sandal böceği, sinekler ve süne. Bunları yeme biçimi bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor. Afrikalılar toz ve macun haline getirip tüketirken Asya'da ise daha çok kızartma olarak tüketiliyor. İngiliz gastronom Stephen Gates bunun üzerine bir kitap yazdı. Yenilebilir Böceklerin Rehberi kitabında ateş karıncalarının mayhoş, süne böceğinin elmaya yakın, arının yer fıstığı ve bademi andıran, çekirgelerin cevizimsi, güvenin peynire benzeyen, gül böceğinin ise jambona benzeyen bir tadı olduğunu yazdı. Bu soru aslında bu videoda tartışılacak bir konu değil. Sadece bilgi vermek açısından söylüyorum. Diyanet İşleri'ne sorulan sorulardan birinde çekirge yemek dinimizde nasıl karşılanıyor diye sormuş bir vatandaş. Diyanet İşleri yetkilisi İslam dininde herhangi bir sakıncasının olmadığını söyledi. Hatta Buhari hadislerine göre helal hayvanlar grubunda yer aldığını, ayrıca fetvaya göre de insan sağlığına zararı olmadığı sürece gıda sanayisinde kullanılabileceği eklenmişti. Sonuç olarak sanırım böceklerin gıda tüketiminde alanları artacak. Ben de çoğunuz gibi midye yedim, hatta severim de. Ama bana sorarsanız böcek yer misin diye şu an hiç hazır değilim. Siz ne dersiniz? Böcek yiyebilir misiniz? Eğer cevabınız evetse hangi böceğin tadını merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.